Çok artist gibi olmuşsun, kıyafetin çok yakışmış. Oo, yakışıklı maşallah. Şöyle yapalım mı? Bak oraya abiye bakalım, Fatih abiye. Şu Fatih abiye bakalım şimdi bir. Oh. Oh maşallah. Allah'ın bağışlasın. Fatih abiye baksana. Biz de Meram olarak Türkiye'de de örneği olmayan bir projeye burada bu çapta başlamış olduk. Bugün anne babaların söylediği cümleler hep şöyleydi. İyi ki varsınız, iyi ki böyle bir tesis yapıldı. Evde çocuğun hayatı değişti, günlük yaşamdaki kalitesi arttı gibi ve buna benzer birçok olumlu cümleyi direkt yüzlerinden duymak gerçekten onur ve gurur vericiydi. Bugün aslında onun mutluluğunu yaşıyorum. Bugün anladık ki bizim bu işlere daha da ileriye götürmemiz, örnek olmamız gerekiyor. Hem Meram bölgesinde ve Konya'mızda hem de Türkiye'nin başka illerinden de bu bölgeye gelip burayı inceleyip kendi illerinde burayı örnek alarak bu tip tesisler veya imkanların özel bireylerimiz için sağlanmasıyla ilgili görüşmelerde de bulunuyor buradaki arkadaşlarımız. Ektiğimiz tohumlar bugün fidanlarını, fidelerini vermeye başladı. İnşallah yakında meyvelerini de yiyeceğiz.
Yok başkanım. Yani burada oturduğum için, buralı olduğum için ya da sizin yüzünüze söylediğim için değil.
Yo eyvallah.
Çok profesyonel, bütün olanakları sağlayabilen, her şeyden önce çocuklarımızı ve bizleri çok iyi anlayan bir kafa yapısı var.
Gel Sultan Naz, buraya koyalım. Gel böyle yapalım. Şöyle beraber. Ha. Şimdi bu biber Adnan'ın. Bu buradan çıkınca Adnan yiyecek onu. Anlaştık mı Adnan?
Fotoğrafa poz ver, çekin hadi başkanla.
Ha, o zaman şöyle tutalım.
Ağzından çek ya. Şunları ağzından çeker misin abi?
Sen yapar mısın şöyle?
Şunları şöyle koyayım bari.
Dur bakayım şimdi, kolay değil.
Evet.
Eyvallah. Bu da senin biberin, tamam mı? Gel bakalım. Biberimizi ektik.
Hadi bakalım sen de yardım et dayıya.
Ha, bunu oraya sen koyar mısın böyle? Şunu al eline. Şunu aferin Melisa. Melisa o çilek senin, sıçrayalım. Ben sana yardımcı olayım mı sıçra bana? Beraber şöyle sıçrayalım mı? Hadi. Bir de buraya.
Sıçra. Bravo.
Bir de buraya. Hoppa. Bir de buraya. Oh. Bir de buraya. Şimdi bunu süsleyecek miyiz?
Evet.
Evet. Hadi.
Evet, bizim çilekten biri.
Önce ben de başlayayım, sen de başlayacaksın.
Sen başla.
Ben bir tane alayım şu kalp gibi olan da. Şöyle. Oldu mu böyle? Bak doğru. Vallahi Şevval biliyor ha. Sen annene yardım ediyor musun evde?
Şevval mutfağın yabancısı değil yani.
Eşya seveceğim.
Aferin. Zaten belli yani. Sever misin pastayı? O zaman şöyle yapalım.
Olmuş mu? Çok güzel olmuş zaten. Sıcak mı? Ha.
Çocuklarla çeşitli aktiviteler yapıyoruz. İşte koşuyoruz, oyun oynuyoruz, parkur kuruyoruz. Bunun yanı sıra işte günlük yaşam aktiviteleri, işte makas olur, okul için becerileri olur, mutfak becerileri olur, işte günlük yaşamda giyinme olur, çıkarma olur. Bu şeyleri çalışıyoruz ve çocukları günlük yaşamlarına hazırlıyoruz.
Tokaları çıkardım.
Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim. Buyurun. Annenize çiçek verelim mi? Anneler gününüz kutlu olsun şimdi. Ama senin adına vermiş olalım. Anneler gününüz kutlu olsun. Eyvallah.
Sağ olun.